Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metal Gear Solid beşin e, kaçıncı bölümü? yirmi dördüncü bölüm. yirmi dördüncü bölümdeyiz ve kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son garip bir yerdeyken devam et diye bir kısım çık-, yani devam edecek diye bir kısım çıkmıştı. Şu anda bunlar nereye gidiyor ben onu merak ediyorum. Bir de şu olay çıkarmıyor mu artık?
Got a spike on the R W R. Strange P R F.
Aha.
What's wrong? Control lost. Can't maintain R P M. We're settling.
Ne oluyor şu anda? Çocuğa bir şey mi oluyor? Aha. O kim lan? Klonladı mı kendini? Hastır. Ananı avradını.
Recovered control. Ascending. Hey, Snake. There's something wrong with Eli.
Eliyle bir sorun derken. Tamam, en son burada şey olmuştu bu. Tamam, en son buradaydık. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar.
Wait!
Orayı göstermedi. Yok mu oldu acaba? Belki de.
Who is doing this?
Bunu kim yapıyor?
Such a lust for revenge? Who?
Kız yapmıyor işte, bu yapıyor. Başka kim yapıyor olabilir arkadaşlar? Bak bunların ağzına sıçıyor. Bak bize sıkıyorlar. İyi bakın bak. O kız olduğundan eminim bak. Bize sıkıyorlar, tak. Ölüyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bize sıkan ölüyor galiba.
Aha. Ha, en son bize böyle bir kükremişti galiba. Kaçmamız mı gerek? Aha. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Kükredi mükredi bize. Lan bizi mi kovalıyor? Yok be, bizi kovalasaydı direkt üstümüze basardı. Ben öyle tahmin ediyorum. Baksanıza arkadaşlar, üstümüzden falan geçti. Diyeceğim bu kadar salak olamaz. Bence onunla alakası yok. Ne yaptı? Sıkıştı mı orada? Ne yapacağız? Biz mi kontrol edeceğiz? Tabii iki üç tane taş parçası bunu durduramaz ki. Ama ne olacak şimdi onu merak ediyorum arkadaşlar. Bence bu bize zarar vermeyecek ya. Ben öyle düşünüyorum. Nedense bilmiyorum. Çünkü kız az önce bizi kurtardı. Yalan mı?
P R F anomaly. Quick Quick is outbound. Departing the A O for now.
O kimdi? Bizim uçak mı?
All units, move in!
Tüm birimler harekete geçsin dedi. Aha. Geliyor. O ne? Oha, arkasındakine bak. Uydu gibi bir şey. O ne oğlum? Şu arabayı yıkacak eşek. Ya Allah aşkına onu öyle şeylerde de durduramazsın diyeceğim. Tank da durdurmaz ki bunu. <laughs> Tankın üstünde taramalı tüfekle ateş ediyor ya, sizin kafanıza sıçayım ya. Ama öyle şeyler durdurmuyor. Roket bile dur tankın füzesi bile neredeyse durdurmuyor. Neredeyse demeyeyim, etki bile etmiyor. Sarsıyor. Patlat şu uçağı bakayım. Benim işimi rahatlat. Aha. Tank paramparça. Bizlik bir şey yok bence arkadaşlar. Burayı karma karışık hale getiriyor. Bizim kaçmamız için olabilir. Ben öyle düşünüyorum nedense. O ne lan? Ananı avradını. Oo. Jedi oldu. <laughs> Bak bizimki de hayretle izliyor. <laughs> Ben bile hayret ettim yani. Bu da hayretle izler. Sıktı, etki etmedi. Oha.
Ananı avradım. Aha elektrik. Yok lan, bu bize geliyor galiba. Aynen bize geliyor. Arkadaşlar az önce ne bileyim bizi korudu sanki. Ama bunu kim kontrol ediyor o zaman? Kendi kendini kontrol edemiyordur. Scarface ölmedi, o belli bir şey de. Bunu kim kontrol ediyor şu anda? Oha. Nasıl yaşıyorsun lan sen? Arkadaşlar bizim adamı kimse öldüremez, ben size diyeyim. O kadar diyorum. Bak Scarface kurtulmuş. Bu yanmıyor mu oğlum? Ölümsüz mü bu?
Cypher will rewrite the records, and I will vanish from human memory. But the thirst for revenge that I have planted will infest the system. No one can stop it now. Sahelanthropus will unleash that thirst onto the future.
Bu mu kontrol ediyormuş? Oğlum nasıl bir şeysin sen? Vallahi midem kalktı, tövbe estağfurullah ya.
Major, I'm burning up!
Yanıyorum ya. Yok lan. Bu ki- biri kontrol ediyor bunu.
Boss, get out of there!
Ve kimseyi tanımıyor galiba. Scarface ne bileyim. Yapma. Oğlum sen akıllı adamsın. Arabayla kaçılır mı ondan? Bu ne amanım ya? Al işte. Sanki T-Rex'ten kaçıyor. Arabayla kaçılır mı oğlum?
If the world finds out about Sahelanthropus, Skullface will have won. His plans will become reality. He won't even need to use nukes. That thing's mere existence would be enough to enslave humanity to the fear of nuclear Armageddon. It would tear the world apart.
Ha siktir lan. Bir arabayı mı yakalayamadım? İnanmam. Oo. Aa bu şey değil mi?
Boss!
Arkadaşlar bu yapılan şeyler savaştığımız adamlarda da vardı. O gücün aynısını buna da yüklemişler. Oha. Bizim boss'a ne oldu? Ha ölmemiş. İyi. Toz bulutunun içinde. Şimdi hanımlar gelmesin <laughs> veya beyler. <laughs> Sıkıntı olmasın. İnşallah gelmez. Çünkü en son geldiğinde delirdim. Arkada. Ve sıçtık.
It's after you.
You need to stop it, boss. Destroy Sahelanthropus.
Ney? Ha siktir lan, o kadar da değil. Lan nasıl yok edeyim?
Boss, stop Sahelanthropus.
Sıçarım böyle işe ya.
Destroy that thing. I'll rally Diamond Dogs and provide backup.
Kıza sıçmazsak sıkıyoruz. Yani pardon. Sıkmazsak sıçıyoruz. Arkadaş sıçayım böyle işe harbiden ya. Lan dur, daha tanka binmedim. <laughs> Daha yeni aldık. Kaskosu daha iyi. Hop. Şu arkadaki tankına vur. Tankına vuramadım. Olsun, tankına vuramamış olalım. Sıkıntı yok. Çek lan kolunu. Tankına vurayım. Aha vurdum.
Flawless work. You never cease to amaze, boss.
Kusursuz çalışmayı şaşırtacak bastı. İyi iş. Vur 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 vur. Çok güzel pozisyon. Vurdum. Güzel po- hadi. Vuramıyor buraya. Aa, buga soktum. Sayılır. Yani ne kadar bu tartışılır da. Aha. Kaç. Lan ölüyorum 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 ölüyorum. Yanıyorum arkadaş, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Oo oğlum çok iyi temizlemiştim ya. Ne bileyim arkadaş. Öyle olacağını bilseydim yapmazdım. Şu anda hiçbir kurşunumuzu harcamamamız gerek arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Şimdi harcarsak babamızın şeyini <laughs> görürüz yani, o derece. Tank nerede oğlum? Tank ver tank.
Stand and fight, Snake.
Aha. Ya arkadaş. Harbiden ha. Tank tank tank. Tank diyorum, çok mu zor? Aha. İlk defa biniliyor lan. Dur. Binildiğini bilmiyordum ben bunu. Vallahi bilmiyordum arkadaşlar.
Aha. Aha. İki. Yol bu. Vuramıyorum ki. Hadi. Hadi az kaldı.
Great job. Nice work. Keep it up.
Hadi çok az. Çok az. Çok az.
Nice going, boss.
Hadi az kaldı. Oh! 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 Allah'a şükür oh. Paramparça ettim of. Yeter lan. Bu sefer öldün herhalde. Daha ne yapayım anasını. Onu... Aha kim var orada? Veya biri mi var? Oo. Oh, yeter ya. Bu nedir arkadaş ya? Heh, gel aferin. Kaç uçak? Bir uçak. Tamam. Arkadaş bu nedir böyle ya? Şuna bakın arkadaşlar. Boss fight yaptık. İkinci boss fight'ımız. Diğeri çok kolay oldu herhalde. Direkt bunu yapalım dediler. Şuna bak, öldüm dirildim öldüm dirildim. Bu ne ya? Ölmüyor da sonra tankları patlatıp daha iyi zarar verdiğimi anladım. Yörüngesini şaşırtıyorum. Vuramıyor o zaman. İyi Allah'a şükür.
Snake!
Ne oldu? He. <laughs> Oğlum öpüşecekler gibi pozisyonda, tövbe tövbe. Tamam hallettik. Ha, bizim kurt da geldi bak.
Let's see Skullface.
Scarface'i görelim. Ölmedi mi Scarface? <laughs> Scarface'i görelim dediğine göre. Ölmemiştir herhalde. Öldüyse işime gelir vallahi, ne yalan söyleyeyim. Yani bunun gibi bir boss fight değildir tabii. Bu çok zordu oğlum. Aynen. Bu ölmüş galiba. Bakalım Scarface. İyi, robot yok ama o kız var. Kıza ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. Düşünsene Scarface'i de kendi takımımıza katıyoruz arkadaşlar. Epik bir şey olur. Ama Scarface güçlü değildi galiba. B'ydi anasını. Yani güçsüz bir askeri güçlü mü hale getirmiş? Bak şu an can çekiş. Bak bak bir de pompa, pompalı değil. Teklinin pompalı <laughs> versiyonunu almaya çalışıyor. Heh, tamam.
There were three. Where's the other?
Birini başka şey yapmış.
Very close to you.
Çok yakın. Bana çok mu yakın? Birini almış arkadaş. Aha. Lan. Kız aldı götürdü onu.
Finish me. Kill me.
Kendi silahıyla vur. Aynen. Hadi bakalım. Ne oluyor şu an? Bana sıktırıyormuş arkadaşlar. Üç kere sıktım. Bana vermiş orada. İki omzuna, bir kere de kafasına galiba. Ölmüyor mu oğlum? Ha, bacağı koptu. Kolu koptu, kolunu kopartıyor. Oha, kolunu koparttı. Ha, aynı şeyleri yaşatıyor.
Kolu gitti, bacağı gitti, aynı şeyleri yaşattı. Daha kafasına sıkmadı. Mermi kalmamış. Ya senin kafana sıç. Tamam öl- ölmüştür herhalde. Yok ölmemiş. Fox. Bir tane de kurşun var orada.
Do it yourself. Mission complete, boss.
Görev tamamlandı patron dedi. Bitti mi oyun şu anda? Scarface ana kötü G G. Öldürmedi, acı çektiriyor. Sen yap. Kim öldürdü? Dur bakmam lazım. O adam mı? Yaşlı adam. Yok değil. Diğer ki. Diğer adam öldürmüş.
I, I did it! Revenge!
Sorunlu lan bu. Adam öldürdük. Üstümüze geri dönüyoruz ha. Tank mank her şeyi koymuşuz oraya. Vay anasını vay. Bu çocukla o kız arkadaş mı? Nasıl bir şey ki? Çözemedim vallahi. Hikaye bir garip arkadaşlar. O kız galiba o yaratık olan var ya arkadaşlar, yok oluyor falan. Bunun bir yakın tanıdığı gibi bir şey. O kız da bundan intikam almaya çalışıyor. Garip bir şey. Çözemedim.
Anyone can give up his fight by laying down arms. But the feeling of holding a gun, that we'll never forget.
Bunu asla unutmayacağız. Aha bitti mi?
Like our lost limbs.
Kayıp uzuvlarım gibi.
The sensation lingers.
His devam ediyor. Aha. Oyunun sonuna geliyoruz ha. Hatta geldik.
Oh!
O.
Here she comes! Here she comes!
Kimi diyor lan? Ha, kurt havlıyor. Kim geliyor?
Bu uçak var. İki tane var. Neyi getiriyor? Bir şey getiriyorlar. Robotu mu? Ananı avradını. Robotu tamir eder, yeniden kullanırsak size bir şey diyorum arkadaşlar. <laughs> Yani muazzam bir şey olur. Ama ne bileyim. Oradan şey kullanılabiliyor mu? Ne oluyor şu an? Oyun bitmedi tahmin ediyorum. Şu anda bir şeyler oluyor ama. <laughs> Oha! Yok ettiğimiz robot karşımızda dimdik duruyor.
We hold our rifles in missing hands. We stand tall on missing legs. We stride forward on the bones of our fallen. Then, and only then, are we alive. This pain is ours, and no one else's.
Bu acı bizim. Başka hiç kimsenin değil.
A secret weapon we wield, out of sight.
Bu
We will be stronger than ever for our peace.
önde Scarface yok muydu? Ben mi yanlış gördüm? Onunla ilgili hikayeyi mi gösterecek bize?
Sahelanthropus will unleash that thirst unto the future. Those were his last words. Kaz. Pretentious to the end. Still, doesn't feel like this is over.
Bitmedi mi?
And I'll never be whole again.
Geçtim. Bir ara sahne var. Oyun bitti. Aha. Çocuk ne yapacak? Bu çocuk bir şey yapacak gibi duruyor.
Onun ekibinden biri mi yoksa? Baksana. Aynı bereden onda da var. Ha, ona veriyor. Bu kimyasalla atom bombası yapılıyor galiba. Yani nükleer bir bomba yapılıyor. Atom bombası ne olacak? Nükleer bomba işte. Gitti, kimsenin haberi yok. Şuna bak. Bizimki hissetti sanki. Bir arkaya baktı. Oyun bitmedi mi hala?
I won't scatter your sorrow to the heartless sea.
Chapter iki mi?
I won't see you end as ashes. You're all diamonds.
This man acted as accomplice to the attack on Mother Base. Why are you here? Revenge against the boss.
I'm not like you!
I think it is time you knew.
I'll go alone. Boss, what are you...
We can't afford to lose anyone else.
What if she's a spy?
What if I'm a spy? Or you?
Kill him! Kill him! What should we do, boss? Just give the order.
You are right. He is not one of us.
Boss.
Snake?
Devam edecek. Chapter iki Rage. Bit.
Attention! Diamond Dogs! Even with Skullface dead, our brothers are unavenged. And the phantom pain he brought us lives on. Cypher is still out there. We know they've planted spies, parasites among us. Watch the man to your left, to your right.
Ha.
Assume nothing. Report everything. It's the only way to protect ourselves. From here on out, you will be my eyes.
Aa, gözlerini almışlar şerefsizler.
The deadliest enemy's right here in our midst.
And they will get no mercy. Even with Skullface dead, our pain is still right with us. We need... We need more strength. We need more men. Diamond Dogs needs to be bigger. Missions have come in too. We still have a long road ahead of us.
Daha bitmemiş oyun. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bitti zannediyordum. Ne bileyim böyle bitti gibi. Chapter ikisi de varmış. Ben de dedim çünkü bu kadar kısa tutulmaz oyun. yüzde otuzuna geldik. Oyun bitti dedim. What dedim. Ne oluyor arkadaş dedim. Neyse. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.